Çok özlüyorum sürekli.
Beni özledin mi peki?
Seni de özledim aşkım tabii ki de.
Peki beni mi özledin, arkadaşlarım daha çok özledin?
Biraz arkadaşlarımla takılayım.
Hadi şöyle yap, şöyle yap,
Senin yerin ayrı.
şöyle yap. Işıllar gözlerindeki ay, kalbindeki ay.
Teşekkür ederim.
Ya.
Aşkım, ben kapatıyorum. Şimdi senin yayınına geleceğim, kalp atacağım sana.
Tamam. Hayır.
Evet,
<laughs> Hayır.
Tuğba attı. İstedik.
Ne oldu şimdi bu? Ben mi kazandım?
sen kazandın. Bilerek kaybettim ama.
Sen karar veremezsin ki buna.
Ben karar veriyorum. Bak, yorum atıyorlar.
Hı, yine başladı.
Ama ben başlattım. <laughs> Kazanmak çok eğlenceliymiş. <laughs>